Dila Kent'e hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Kinetik Kumdan Ne Çıkarsa Kombin Challenge oynayacağız. Yarışmacılarımız bu tarafta. Pembe taraf, turuncu taraf ve kırmızı taraf. Bakalım dolabımıza şimdi. Arkadaşlar bugün sizlere özel çok renkli bir dolap hazırladım. Vakit kaybetmeden hadi başlayalım. 3 bebeğim için 5'er tane seçeceğim arkadaşlar. İlk bebeğim pembe tarafla başlıyorum. Öncelikle ne taraflardan başlayalım arkadaşlar? Ortadan başlayalım mı? Hadi bakalım ne geliyor? Hadi bakalım. 1 numara geliyor arkadaşlar. 1 numarada ne var arkadaşlar? Ben bu topuklu ayakkabılara bayılıyorum. Mor topuklar ama kıyafet uyumlu çıkması gerekiyor yoksa batırırız. Hadi bunu köşeye bırakalım. Hızlıca oyunumuza devam edelim. Hangisini nereye koydum hiç hatırlamıyorum. Hemen devam ediyorum. Şu köşeden devam edeceğim. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ve 5 numara geliyor. 5 numarada yine bir ayakkabı ama bu sefer sevmediğim kırmızı ayakkabılar. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Tabii ki bütün ayakkabıları seviyorum ama bunları biraz daha az seviyorum. Çünkü modeli hiç hoşuma gitmiyor. Rengi süper ama. Kırmızı tarafa koyuyorum. Kırmızı çanta gelirse süper olur. Hadi bakalım devam ediyoruz. Buradan seçiyorum ve 20 numara geliyor. 20 numarada ne var? 20 numarada ne var? Hemen gelin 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 gelin. İşte burada. Sürpriz dolap. Çekmece yani. Arkadaşlar çok güzel hazırladım bu sefer. Bakalım mı? Gerçekten kırmızı taraf çok şanslı. Hemen şunlara bakalım. Bir pembe çanta, her şeyle uyumlu bir gri çift ayakkabı, sarı gözlükler, sarı yeni bilekliğimiz. Bakın bakın şuna. Ve sarı saat. Çok güzel arkadaşlar. Yani kıyafet ne gelirse her şeyle uyumlu olacak. Gerçekten kırmızı taraf çok şanslı. Hemen bunları koyuyorum. Ve birinciler bitti bile. Ah elime takıldı arkadaşlar. Bu da küçük olduğu için kaybetmeyeyim. Çok korkarım kaybetmeye. Hadi bakalım devam ediyoruz. Ne geliyor şimdi? Ne taraftan seçelim? Ortadan devam edelim mi? Hadi gelin arkadaşlar. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Ne geliyor ya arkadaşlar ya? Bu nasıl bir şanssızlık ya? Pembe taraf. Peşnistasım, özür dilerim. Çünkü pas geldi. Hemen köşeye atıyorum bunu. Şimdi devam ediyoruz. Turuncu taraf için. Ne geliyor, ne geliyor? Bunu seçeceğim. Gözüme geldi arkadaşlar. Hadi bakalım seçiyorum. Ve 8 numara geliyor. 8 numarada ne var? 8 numarada ne var? Gidin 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 gidin. Ben geliyorum, ben geliyorum, geliyorum. İşte geldim burada. Çok güzel gözlükler var. Tamam. Gözlük geldi. Ayakkabı geldi. Ne eksik? Kıyafet eksik. Hemen devam ediyorum. Bu taraf çok şanslı. İnşallah kıyafet gelir. Hadi bakalım. Şunu seçiyorum. Hemen elim buraya gitti. Nedense. Ne geliyor? 14 numara. Kıyafet dedim ve şanslı olduğu için kıyafet geliyor. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Wow! Çok güzel bir elbise. Kombin tamamlandı neredeyse. Hadi bakalım bunu da koyalım. İkinciler mi? Üçüncüler. Arkadaşlar ne kadar çabuk geçiyor. Hemen güzel seçmek istiyorum. Birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü biraz yoğunlaşmak istiyorum. Hangisine? Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Hangisi? Bu. Bu.
Kesinlikle bu. 2 numara. Ya yine mi ayakkabı? Ama neyse ki çok güzel ayakkabı arkadaşlar. Beyaz ay deviriyordum dolabı heyecandan. Beyaz spor ayakkabılar her şeyle uyumlu biliyorsunuz. Bunu çok güzel kombinleriz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Neyse elbise çıkarsa fena olmayacak. Devam ediyorum. Bu taraf, turuncu taraf. Sen gel bakalım. Önlerden hiç seçmiyoruz sanki. Önlerden seçelim mi? Hadi bakalım bunu seçelim. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? 10 numara geliyor. 10 numarada ne var? 10 numarada ne var? Siz gidin ben geliyorum. 10 numarada yeni bir takımız var. Biliyorsunuz Almanya'dan gelen paketlerden çıkmıştı. Bu güzel sarı kolyemiz. Çok tatlı. Ve buraya koyuyorum. Peki bu ne oldu şimdi? Bu ne oldu? Kıyafet yok. Hiçbir şey yok. Çanta yok. Neyse devam ediyorum. Burası çok şanslı. Bir ayakkabı mı istiyoruz bakayım? Yo, hiçbir şey istemiyoruz galiba. Vallahi hiçbir şey istemiyoruz. Neyse devam ediyorum. Hadi buradan önden çekiyorum. Böyle bir çatlamış zaten, bakar mısınız? Şöyle ne geliyor? 7 numara. 7 numaraya gidin geliyorum. Siz gidin geliyorum. Ne var? İşte burada sarı. Bu ayakkabıları hiç görmüş müydünüz arkadaşlar? Hiç kullanmış mıydık kombinde? Hiç hatırlamıyorum. Hatırlasam söylerdim. Gerçekten hatırlamıyorum. Hemen buraya koymak istiyorum. Güzel sarı topuklu ayakkabılar. Hadi bakalım. Dördüncüler mi arkadaşlarım? Dördüncüler, dördüncüler. Elbise. Hadi. Şimdi hepiniz elbise lütfen elbise diyorsunuz. Lütfen elbise gelebilir mi pembe tarafa? Pembe tarafı çok seviyorum çünkü bunu biliyorsunuz. Çünkü pembe. <laughs> Arkadaşlarım hadi bakalım seçiyorum. Ne geliyor? 19 numara geliyor. 19 numarada ne var? 19 numarada ne var? Siz gidin ben geliyorum. 19 numarada çanta var. Battık arkadaşlar. Gerçekten battık. Pembe güzel çantamız var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Pembe güzel çanta. Beyaz ayakkabıyla çok güzel olur. Ama bir şansı kaldı. Elbise için bir şansı var arkadaşlar. Neyse üzülmeyeceğim, devam ediyorum. Şu köşeye gitmek istiyorum turuncu taraf için. Şu köşeden seçeceğim. Ne diyorum ben? Evet. 11 numara geliyor ve kıyafet. İşte burada. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu yeni bir takım biliyorsunuz. Ben bunu Nuba eteğiyle böyle kombinledim. Neyse size göstereceğim. Şu şekilde şöyle göstereyim. Uyuma bakar mısınız? Mükemmel ve tarafına bakar mısınız? Turuncu taraf, turunculu kırmızılı bir etek, kırmızı üst, kırmızı ayakkabılar, sarı, sarı, çok güzel. Ya söyleyecek hiçbir şey bulamadım. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şansımız daha olsaydı şu çanta çıkar mıydı acaba? Gerçekten çok güzel. Bir şansımız daha var mı? 1, 2, 3, 4. Bir şansımız daha var sanki arkadaşlar. Evet evet, bir şansımız daha var. Oley. Hadi çok uzattım arkadaşlar. Kırmızı tarafa geçelim. Çok heyecanlandım çünkü çok güzel oldu kombi. Bu bebeğimize çok güzel olacak. Hadi bakalım ne seçiyorum? Önden mi gidelim? Önden gidelim. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan seçeceğim. Kesinlikle buradan 6 dedim. Ne var? 6 mı? Neyse seçiyorum arkadaşlar. Heyecanlandırmayacağım sizi. 16 numara geliyor. 16 numarada ne var? Hemen bir bakalım. 16 numarada ne var? 16 numarada ne var? İşte burada. Bu ne ya? Bu güzel elbise buraya mı gidiyor? Çok güzel. Biliyorsunuz Almanya'dan gelen hediye paketlerinin içinden çıkmıştı. Hemen koyuyorum. Ya bu ne bolluk? Kıyafet yok pembe tarafta. İnanamıyorum yani. Şuradan bir takas yapar bari. Neyse. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz.
Son bir şansımız var. 12 gelebilir, 13 gelebilir, 14 gelebilir. Kaç gelebilir başka bilmiyorum ama hadi gelsin lütfen. Elbise gelsin. Hadi lütfen arkadaşlar. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? 10. <gasps> Arkadaşlar oh, son şansımızdı. Gerçekten son şansımız. Ve bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bakar mısınız? Gelin, kaç gelmişti? 13 numara gelmişti. Bu mu, bu mu? Bu 11 miydi? Arkadaşlar galiba bu. Evet, bu. Arkadaşlar alıyorum. Alıyorum. Çok güzel. Beyaz ayakkabıyla mükemmel olacak. Hadi buraya koyuyorum. Süper oldu. Sonunculara geçiyorum. Vakit kaybetmeyeceğim çünkü hepsinin kombini süper oldu. Belki takasa gideriz ama. Hadi bakalım, seçiyorum. Önden gidiyorum. Hadi buradan alıyorum. Dila kentimizi alıyorum. Ve 18 numara geliyor. 18 numarada ne var? Siz geliyor. Gidin geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir şans arkadaşlar? Yemin ederim bugün çok şanslıyım çünkü çok enerjiyim. Bu oyunu oynamayı çok istiyordum. Yorumlarda da böyle Dila abla lütfen kombin challenge oyna görünce dedim ki oynayacağım. Kesinlikle oynayacağım çünkü çok istiyordum ve mükemmel oldu. Şimdi bu taraf için de seçiyorum ve oyunumuzu yani seçme tarafını bitiriyorum. Hadi bakalım neresi gelsin, neresi gelsin. Siz olsanız nereyi seçerdiniz? Burası. Kesinlikle burayı seçiyorum. Ne geliyor? 12 numara geliyor. Ve 12 numarada bir kıyafet daha var. Arkadaşlar hangisini yapacağım hiç bilmiyorum. Kesinlikle çok güzel. Nubo eteği ve üstünde Barbie kıyafetiyle mükemmel. Bunu da koyuyorum. Şimdi gelenleri bir değerlendireceğim. Takas yapabilirim. Bunu bir düşüneceğim ve sonunda hepsini size anlatacağım. Arkadaşlarım bunlar için gerçekten tamam, belki aralarında bir takas yapabilirim ama pembe taraf için ben kağıtlardan takas yapmak istiyorum. Mor ayakkabıları vereceğim çünkü mor ayakkabılar dediğim gibi hiçbir işime yaramıyor. Hemen şunları fırlatıyorum. <laughs> Çok sevdiğim ayakkabıları fırlattım buraya. Şimdi verdim ayakkabıları, kağıtlarımdan seçeceğim. Arkadaşlar hangisini seçeyim? Hangisini? Şunu seçeyim mi? Evet, kesinlikle bunu seçeceğim. Hadi bakalım ne geliyor? Ya pas mı? Pas mı? <gasps> Arkadaşlar 2x geldi. Oley! Ya çok şanslıyım gerçekten. Kötü çıktı, kötü çıktı ama gerçekten şansım döndüğüne inanıyorum. Ben siyah gözlüğü istiyorum arkadaşlar. Ya da ne olabilir? Pembe ayakkabı olabilir. Pembe ayakkabı da çok güzel olur. Kesinlikle 4 numara arkadaşlar. 4 numarayı istiyorum. Hadi bakalım. Buradan şansımız güzel gitmişti. Buradan devam edelim mi arkadaşlarım? Hadi gidin. Hadi. Ya ne geliyor? Yine mi 2x? Yine. Ay arkadaşlar pas geldi ya. Bu nasıl bir şans? 2x geliyor sonra da pas geliyor. Bir şansım gitti bile. Neyse arkadaşlar moral bozmuyoruz. Hemen devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bakıyorum şöyle bir enerji alıyorum. Enerji alıyorum. Pembe ayakkabı için enerjimi alıyorum. Hadi. Hadi. Şu. Şunu şunu şunu. Pembe ayakkabıya çok yakın çünkü. Hadi. Geliyor, ne geliyor? Ya arkadaşlar 4 gelmedi ama ya siyah gözlük geldi, 9 numara, çok güzel. Neyse arkadaşlar hiç moral bozmuyorum çünkü siyah gözlük de hiç fena olmayacak. Şimdi de gelin aralarında takasımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar burası zaten böyle bollu bollu ama burası da mükemmel bir kombin oldu. Ama gri gözlük ne alaka buraya? Kesinlikle gri gözlük olamaz. O yüzden ne yapıyorum biliyor musunuz? Gri gözlüğü buraya hoplatıyorum. Sarı gözlüğü de buraya hoplatıyorum. Ve şimdi bebeklerimizi giydirip geliyorum. Kombinlerimizin hepsi mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi göstermek istiyorum sizlere. Pembe tarafımız geliyor. Mavi nubu eteği, üstüne güzel beyaz düz tişörtü, Pembe çanta pek alakalı olmadı ama beyaz ayakkabılarla kıyafet çok güzel oldu. Son anda çıkan gözlüğümüz de kombinimizi tamamladı. Pembe taraf gayet güzel oldu bence. Şimdi gelin turuncu tarafa bir bakın. Bir şuna bakın arkadaşlarım. Sarı gözlüğü, sarı kolyesi, sarılı, kırmızılı, turunculu eteği, nubo eteği yine, kırmızılı Mario tişörtü, kırmızı çantası ve kırmızı ayakkabıları. Bu nasıl bir uyum? Bu nasıl bir güzellik? Gerçekten arkadaşlar hiçbir zaman kombin challenge'larda taraf tutmamıştım. Ama ben bu sefer tarafımı galiba belli edeceğim. Biraz turuncu tarafın tarafındayım ben. Gerçekten çok beğendim. Mükemmel bir kombin oldu. Şimdi gelin şanslı kırmızı tarafa bakalım. Gerçekten bir kombin daha çıkıyordu ama ben buna karar verdim. Güzel böyle yine Mario'lu bir elbise. Güzel tatlı kızlar için. Sarı ayakkabılar içindeki sarılarla çok uyumlu. Sarı da saat taktım. Üstündeki pembelere uyumlu da pembe çantası var. Bu kızımız çok tatlış oldu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlarım hadi siz de kendi tarafınızı seçin. Pembe taraf mı? Turuncu taraf mı? Kırmızı taraf mı? Aşağıda bana yorumlara yazmayı unutmayın. Barbie Kombin Challenge sevenler sizler de bana like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum Dila Kent ailesi. Hoşça kalın.